Herkese merhaba. Yeni Nesil Kafası'nın MVP Podcast'inin 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu podcast serisinde MVP'den bahsediyoruz ve girişimleri ağırlayarak onların MVP süreçlerini dinliyoruz. Bugün de aslında yaşantımızın çok içinden bir girişim bizimle beraber olacak. HelpSteps'ten Gözde bizimle beraber. Gözde, hoş geldin.
Merhaba Batuhan, hoş bulduk.
Nasılsın?
Valla çok teşekkür ederim. İyiyim. Bugün HelpSteps'i konuşacağız. Heyecanlıyım galiba biraz.
Evet, ben de aynı şekilde heyecanlıyım. Çünkü adım atmak ne kadar işin böyle temelindeyse aslında hayatın çok içinde olan bir girişime sahipsin ve bunu dijitalleştirmek, bunun serüvenini, doğuş serüvenini ve ilk adımlarını dinlemek için ben de çok heyecanlıyım. İlk etapta istersen sen HelpSteps nedir? Ondan bahset, kendinden bahset. Sonrasında da güncel rakamları verip doğuş hikayesine doğru geçelim hızlıca. Söz sende.
Tamamdır. Tamamdır tabii ki Batuhan. Evet, HelpSteps nedir? Yaklaşık 3 yıldır bıkmadan usanmadan anlattığım HelpSteps mobil uygulamasının biraz daha şimdi arka yüzünü de anlatacağım aslında bugün bizi dinleyenlere. HelpSteps yaklaşık 3 yıl önce kurduğumuz bir sağlık ve sağduyu uygulaması. Aslına bakarsanız bir adım sayar, basit bir adım sayar uygulama gibi gözükse de aslında HelpSteps adım saymıyor. Adım sayar uygulamalardan sizin verilerinizi alarak bunları bir değere dönüştürüyor. Uygulamayı ücretsiz olarak akıllı telefonu olan herkes dünyanın her yerinden indirebilir. İndirdikten sonra kısa bir kayıt aşamasıyla beraber bu HelpSteps'i kayıt olduktan sonra eğer iOS kullanıcısıysanız HealthKit, Android kullanıcısıysanız Google Fit'e adımlarınızı ölçmek için uygulama sizi bağlamak isteyecek. Sonrasında aslında tek yapmanız gereken hareket etmek. Çünkü HelpSteps arka planda her gün adımlarınızı sayıyor olacak. HelpSteps'in ana amacı sayılan adımları, bisiklet cycle'larını, ayak kilometresini, koşu kilometresi gibi verileri HS puanına dönüştürmek. Kullanıcıların her gün mutlaka uygulamaya gece yarısı olmadan önce girerek bu adımları, yani bu verilerini HS puanına dönüştürmeleri gerekiyor. Bu dönüşüm esnasında da biz kullanıcılarımıza kısa reklamlar, anketler izletiyoruz ve bu aslında gelir modellerinden birini oluşturmuş oluyor. Böylelikle siz aslında bir adım atarak, yürüyerek ve bunları HS puanına dönüştürerek bu adımlara da bir değer, maddi bir değer yüklemiş oluyor. Peki bu değer nasıl bağışa ve gerçekten bir sosyal değere dönüşüyor? Sistemin içerisinde şu an yaklaşık 42 sivil toplum kuruluşu, bireysel yararlanıcı kampanyası ve sosyal kampanyalar yer alıyor. Ve her birinin birer adım hedefi var. Onlar bu adım hedeflerini tamamladıklarında HelpSteps'ten bağış alabiliyorlar. Yani siz onların hedefine yaklaşmak için adım göndererek aslında gerçekten onlara bir bağış yapmış oluyorsunuz. Böylelikle kendi cebinizden hiç para harcamadan bağış yapma motivasyonuyla aslında günlük adımlarınızı daha fazla arttırıyorsunuz. Burada ama ana amaç için kuruldu aslında HelpSteps. Birincisi insanları iyilik motivasyonuyla daha çok büyütmek, sağlıklı bir toplum.
İkincisi sivil toplum örgütlerine dijital ve sürdürülebilir bir bağış. Üçüncüsü de bu bağışı sağlarken kullanıcıların hiçbir şekilde cebinden para çıkmıyor olması diyebilirim. HelpSteps şu an yaklaşık 1.6 milyon kullanıcıya sahip. Aldığımız verilerde yaklaşık 150 ülkede reklam çevirim, yani adım çevirimi olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu kullanıcılarımızın %80'i şu an yerli sivil toplum kuruluşlarına çalıştığımız için %80'i Türklerden oluşuyor diyebilirim. Ama aynı zamanda bir global sivil toplum örgütümüz, yani UNICEF de bizimle beraber. Onun yanı sıra da 5 spor kulübüyle çalışıyoruz. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Darüşşafaka taraftarları da HelpSteps'in içerisinde.
Vallahi süper. <laughs> Çok güzel açıkladın. Tebrik ederim. Bu tarafta şimdi burada biz MVP konuşurken Ömer abiyle MVP'nin en az 3 temel probleme cevap vermesi gerektiğinden bahsetmiştik. Sen de burada 3 temel probleme 3 farklı değer önerini anlattın. Bu 3 değer önerisi kapsamında eğer hikayeyi başa götürecek olursan bu ihtiyacı nasıl tespit ettiniz? Yani bu ihtiyaç nereden çıktı, nasıl fark ettiniz ve bu ihtiyacın muhataplarına nasıl gittiniz, neler yaşadınız, bunları da duymak istiyoruz aslında.
Tabii ki aslına bakarsan ben bu zamana kadar bu 3 yıllık serüveni anlatırken tabii hep genelde magazinsel boyutlarına dayandırıyorum işi ve hakikaten bir hikayesi var kurduğumuz işin. Şimdi kısaca bir hikayeden bahsedeceğim ama arka planda seninle de daha önce konuştuğumuz gibi bu işin hani ilk ürünü işte ve MVP sürecinden bahsedeceğim. Yaptığımız çok fazla hata oldu. Özellikle zaten bu podcast'in amacı da biz bunları yaptık ama siz yapmayın diyebilmek. HelpSteps aslında kuruluş hikayesi çok değişik. Ben jeofizik mühendisiyim. Yaklaşık 14 sene enerji sektöründe petrol ve doğalgaz aradım diyebilirim. Sonrasında ama hep bir sosyal girişim olma hayali vardı. Bunu hani bir yazılım ya da bir dijital platform üzerinde yapmak değil ama ben bir gün bir sosyal girişim, sosyal fayda sağlayan bir projenin yöneticisi olacağım planım vardı. Benim eşim de inşaat mühendisi. O da tamamen sektörden bağımsız kendi işiyle uğraşıyor. Bir gün bu fikrinden bahsetti. O çok dijitale çok meraklıdır. Böyle uygulamaları falan çok takip eder. Özellikle yurt dışındaki işte Silikon Vadisi'ndeki yeni girişimleri, özellikle mobil uygulamaları çok takip eder. Fikirden bahsetti. Benzer adım at para kazan algoritmasıyla çalışan dünyada birkaç uygulama var. Onları zaten deneyimliyordu. Bana bahsetti, dedi ki bu keşke dedi biz bunu Türkiye'de yapsak ama farklı bir gelir modeliyle çalıştırsak bunu. Bahsetti, dedim adım at para kazan çok güzel ama biz adımlarla ne kadar para kazanabiliriz ki? Yani bir adımına insanların Türkiye parasıyla hani Türkiye'de 1 TL verecek halimiz yok. Sonuçta bunun bir finansmanı da olacak ve bu için de bir para kazanıyor olması lazım.
Bu adımlar nerede anlamlı olur? Bir community bir yerde topladığımızda, bir kumbarada topladığımızda adım olur. Biz Türkler özellikle, sadece Türkler demeyeyim, insanlar en çok nerede birleşiriz? Bir iyilikte birleşiriz. O zaman dedik neden bunu bir adım at para kazancı değil de adım at balık çift olarak kullanıyoruz? Ve bayağı bir akşam yemeğinde konuştuk bunu. Ben bu arada kendi çalıştığım işte kamu şirketinde devam ediyorum. Eşim kendi işinde devam ediyor. Yapabilir miyiz acaba dedik. Yaparız. Neden yapamayalım? Bir deneyelim. Çünkü etrafımızda da çok yakın yazılımcı arkadaşlarımız da var. Şu an zaten CTO'muz Murat. Murat'a açtık konuyu. Murat böyle böyle bir planımız var. Yazabilir miyiz? Sence biz bu projeyi yapar mıyız? Murat dedi ki yaparız ama bence yapmayalım. Yani Murat'ın ilk tepkisi bu oldu. Onu söyleyeyim. Dedi ki niye Murat? Çok uğraşacağız, yapacağız ama dedi ben hani çok şey çıkacağını düşünmüyorum dedi. Hani buradan bir yüksek bir değer çıkabileceğini düşünmüyorum. Yani çok kullanıcı gelmez bu işe dedi. Ondan sonra dedim Murat sen artık bunu bize bırak. Sen yazar mısın? Bunu yazamaz mısın? Yazarım dedi. Ve Murat yazmaya başladı. Bakın ortada ne bir hani MVP'nin hani bir iş modelinin kurulmasıyla işte business canvas çıkartalım, iş modelini kuralım, hiçbiri yok. Çünkü ben o kadar yabancı sektöre. Nereden başlayacağımı da bilmiyorum ama kendi hani hem network'ümü hem diğer kendi iş tecrübelerimizi bir yerden başlayalım. Bakalım nasıl olacak diye başladım HelpSteps'i. Ve uygulama daha adı yok ama uygulama yazıldı. İlk beta sürümleri hani çıktı. Benim artık bir isim bulmam lazım. Logosunu kurmamız, koymamız, işte sosyal medya hesaplarını açmamız lazım. Ne yapacağımızı biliyoruz ama nereden başlayacağımızı çok bilmediğim bir dönemdeyim. Bir yandan da diğer işimde çalışmaya devam ediyorum. Şirketi kurduk bu arada. Hacettepe Teknokent'te bir şirket kurduk. HelpSteps'in işte ilk ürünü oldu vesaire. Ve biz aslında HelpSteps'i beta sürümünü hepsine çıkardık. İsmi de koyduk. Adı HelpSteps oldu. Adını da ben koydum. Logosu çizildi vesaire. Her şey yazıldı. Bu arada ilk videolarını falan, tanıtım videolarını çok yakın arkadaşım Evrim Milas'la, Evrim'le beraber bizim evin bahçesinde plan çektik. Yani hani öyle. Çünkü toplam ekip 3 kişi. Hani ben, Murat, bir de bir yazılımcımız daha var. Murat'ın işte Selim var, bir yazılımcı daha. 3 kişiyiz toplam. Erkut zaten fikri verdi ve geri çekildi. O şu an yurt dışında çalışıyor. Hani böyle bir aslında kurguyla başladık diyebilirim. Ve elimizde annemin, babamın, arkadaşlarımın, kuzenimin, eşimin anne babasının kullandığı bir beta sürümde kullanıma hazır bir HelpSteps var. Tam bu bahsettiğim noktada.
Çok iyi aslında sen yatırımda veya bu startuplara finansman oluşturma tarafında Family and Friends çevresi var ya, bu circle'ı. Bu circle'ı sen kullanıcı olarak, kullanıcı yatırım olarak kullanmışsın ve aslında bu işin iş gücü de bir anda senin Family and Friends tarafında gelmiş. Keyifli bir hikaye. Peki burada ilk versiyondan bahsediyoruz ya, bu ilk versiyonda sen şu anki halini anlatırken bisiklet dedin, yürüme dedin, birkaç farklı versiyonu daha var dedin. Şimdi burada İlk versiyonda ne olmalı acaba kısmında nasıl bir tartışma yaşadınız? Yani bu MVP'yi ya tamam evet çok güzel bisiklet de olabilir bunun ilerisinde, işte yüzme de olabilir, yürüme de olabilir, koşu da olabilir ama ya yok biz aslında ilk başta bunu yürümeden başlatmalıyız anları nasıl gerçekleşti ya da nasıl karar verdiniz, bunu merak ediyorum.
Burada aslında şöyle karar verdik buna. İlk yürümeden gelmesinin sebebi projenin ana fikri. Adım at, bağış yap. Şimdi dolayısıyla ilk yürümeden gelecek. Şimdi iOS, ilk iOS zaten testleri beta'da. iOS'ta bu iş daha kolay. Çünkü neden? HealthKit bütün cihazlara default olarak geliyor ve sizin hani ve HealthKit de bu veri paylaşımına izin veriyor. Dolayısıyla IP zaten ilk o kısımdan başladı. Yani ilk iOS tarafında yayına çıkardık uygulamayı. Aradan 2 ay geçtikten sonra Android'de de yayına girdi. Bizi hala en çok zorlayan taraf Android için mesela. iOS'ta çok daha hani ürünü daha hızlı geliştirebiliyorum iOS tarafında. Burada o şekilde çıkmamızın bir de ana sebebi hani ilk bir deneyelim adımlarla baktık adım verisiyle biz bunu yapabiliyoruz. Aynı şekilde HealthKit'ten bisiklet verisini de alabilirim. İşte, kilometre verisi bambaşka bir iş. Onun için ayrı bir Ar-Ge çalıştı ve onu başka bir marka partnerliğiyle geçtiğimiz yıl çıkarttık. Bir yıl sürdü o işin ilerlemesi ve canlıya alınması. Ama ilk başlarda adımla çıkmamızın en büyük sebebi öyle, en kolayı oydu çünkü. Ürünü de aslında düşünürken arka planda biz bunları da ekleriz dediğimiz kısımları, bunlar tabii ki biraz daha önce bu tarz app'leri kullanan eşimin vizyonundan kaynaklandıydı. Kaynaklanması bence. Çünkü sonradan hani öyle bir altyapı kuralım ki burada yarın bilgisayar bisiklete de eklediğimizde, kilometreye de eklediğimizde buna uygun bir altyapı haline getiririz. Tabii buna ne kadar başarılı olduk? İlk üründe biz bunu başaramadık. O yüzden zaten versiyon 2 ve versiyon 3 çıkarttık. Bütün arayüzü değiştirdik. Çünkü bizim ilk MVP'miz bence bana göre baktığımızda başarısızdı. Evet, ürün çalışıyordu. Ürün kullanıcının adımlarını HS puanına dönüştürüyordu ama Android tarafında tam anlamıyla tökezlemişti. Çünkü Google Fit'in yaşadığı, Google Fit bağlantısından kaynaklanan birçok problem aslında kullanıcı için bu uygulama benim adımlarımı saymıyor o şekilde. Yani bize korkunç bir negatif geri dönüşler olmaya başladı. Biz bu yüzden ben şu an geçmişe dönüp baktığımda bu ilk girişimim, ilk ürünüm, çok fazla hatam var. Ben bugün baştan yeni yapıyor olsaydım tabii ki bu hataları yapmazdım. Bu işin negatif tarafı. İşin pozitif tarafına baktığımda da iyi ki bazı şeyleri de o zaman yapmışım. Eğer ben o MVP'yi çıkarmayıp, yani o ilk ürünü hızlı bir şekilde yani biz hemen hemen neredeyse hiç test yapmadan canlıya aldık uygulamayı. Yani bir aylık bir beta testi oldu. 3-5 feedback, hemen bunları düzeltelim, yayına alalım. Çok hızlı olmamız lazım. Şimdi ben bunları yapmasaydım, biz Ocak ayında yayına aldık ve işte ilk Ahbap Kanserleşen Derneği lansmanlarıyla beraber başlattık. Pandemiye girdiğimizde zaten ben yaklaşık 100 bin civarı kullanıcıya erişmiştim. Eğer ben bununla girmeyip pandemiyle başlatsaydım belki bu kadar kullanıcı hızlı erişemeyecektim.
Çünkü arada bir uygulama çıkarttıktan sonra pandemi patladı.
Aslında şöyle. Evet doğru. Yani ben de pandemide denk geldim bu arada size. O dönemde ben de kullanıcınızdım. İlk o 100 binlik kişi arasında ben de vardım sanırım. Bu süreçte aslına bakarsan güzel bir hikayeden bahsediyorsun ve zaten MVP dediğimiz şeyin çok fazla testi yapılmıyor.
Evet, aynen.
Yani MVP dediğimiz şey senin de bildiğin gibi müşterinin testi aslında. Gerçek kullanıcının ya belli bir oranda, belli bir seviyedeki ürünü, başlangıç ürününü veriyoruz ve sonrasında onların bize attığı tokatlarla ürünü daha da iyi hale getiriyoruz. Aslında sen de birebir bunu içinde yaşamışsın. Senin
Evet.
sonradan uzaktan baktığında bunları görsen de. Ben mesela ilk zamanlarını hatırlıyorum. Tabii ben Android tarafında değil, Apple tarafında kullanıcısıydım. Yani iOS kullanıcısıydım HelpSteps'in. Çok basitti, çok güzeldi, çok hızlı işimi görüyordu. Yani uygulamaya giriyordum, ekrana bakıyordum ve ne yapacağımı direkt anlıyordum. Şimdi bu hal aslında işin landing page'i gibi bir şeydi. Sizin oradaki Apple'daki versiyonunuzda ilk versiyonunuz. Onu hatırlıyorum. Peki bu süreçte o ilk versiyonu tasarlarken müşteri feedbacklerini ya da bu süreçteki ilerleme planlarını nasıl harekete geçirdiniz? Yani mesela ne kadar sıklıkla müşterilerinizin geri dönüşlerini takip ediyorsunuz? Bunu merak ediyorum. Çünkü bu müşterisiz olmuyor. Ürün çıkartmak veya ürünün özelliklerini eklemek kısmı biliyorsun birçok şey. Mesela sen daha diyorsun ya ilk etaptan bile daha şeydi, belliydi. Bu işin hangi aktivitelere gitmesini istediğimiz, uçsuz bucaksız bir hale getirmek istediğimiz ama buradaki o özellik fırtınasını, özellik yığınını nasıl saf dışı bıraktınız?
Aslında şöyle, burada güzel bir metafor oldu. Müşteri burada bizim ürünü tokatlayarak bize aslında ürünü daha iyi nasıl hale getiririz kısmına evirdi. Tabii bunu başarabildiğimiz noktalar oldu, başaramadığımız noktalar oldu. İlk ürünü çıkartırken senin dediğin gibi yani bir ilk kullanıcı uygulamaya girdiğinde kayıt aşaması kısa olsun, hızlıca HelpKit'e bağlasın iOS tarafı için ve hemen ana ekranda adımlarını dönüştürsün. Bu haliyle bile aslında çok şeyi aldık. Hani ben tam dönüştürdüm ama hani bağışı ne zaman yapacağım? Bağış nasıl yapılıyor? Burada bunu anlatıyor olmak kısmı bizi çok zorladı. Yani evet, dönüştürüp mesela bir arkadaşım aylarca dönüştürüp beklemiş. Nasıl olsa bunlar arkada bağışa gidiyor diye. Hani hemen en soldaki alt tab'daki işte bağış ikonuna tıklayıp oradan bir STK seçmesi gerektiğini aylardır fark etmemiş. Yakın arkadaşım mesela bunu yaşayan. Ben anlattığımda dedik ne bileyim bana böyle söylemedin ki ben çevirdim bıraktım dedi. Yani ama bu bizim hata. Demek ki ben orada o kullanıcıyı doğru yönlendirmedim. Hani Burada hani bu gibi dersler çıkardık ve Erkut'un, benimle Murat'ın uygulamayı ilk kurduğumuzda yaptığımız şey neydi biliyor musunuz?
Kesinlikle.
Hemen hemen tüm feedback noktaları, işte store yorumları, her akşam oturuyorduk, saatlerce yorum okuyorduk. Ne yazmışlar? Fikri beğenmişler mi? Hep işte adımlar dönüştürülmüyor. Neden dönüştürülmüyor? Nerede hata yapıyoruz? Başa dönelim. Uygulamayı sil, bir daha yükle. Hani biz bunları tabii ki hep kendimiz deneyimleyerek, hala daha öyledir. Her bir akşam sosyal medyadaki yorumları okurum. Storelardaki yorumlara girer bakarım. İşte ekip, sadece bunun için işte bir ekip arkadaşımız var. Uygulama içerisindeki bize ulaşım kısmından en çok hangi sorunlar geliyor ve biz bunları nasıl düzeltiriz yakın vadede, uzun vadede ya da orta vadede gibi. Hala da çok yaptığımız şey bu ve HelpSteps zaten büyüten kullanıcıydı bizim. Yani hiç dijital marketing yapmamış, pazara açılmamış bir uygulama. Kulaktan kulağa senin de muhtemelen bir arkadaşın ya da sosyal medyada birinin bağış paylaşımından görüp belki indirdiğin ya da başka bir kaynaktan duyduğun, WhatsApp'tan birinin yolladığı şekilde muhtemelen uygulamayı indirdi. Çünkü şu an HelpSteps'te şu an bile hala yok. Yani öyle bir dijital marketing olarak çok nadir görürsün. Sadece birkaç işte veri testi için yaptığımız bir dijital marketing çalışması. Ama onun dışında da HelpSteps kullanıcı büyüttü. Şimdi kullanıcının büyüttüğü bir uygulamada kullanıcının bana verdiği feedback çok kıymetli. Biz tabii bu feedbacklerin hepsini mi gerçekleştirebildik ya da onların istekleri doğrultusunda evirdik? Tabii ki hayır. Hala çok eksiği var uygulamanın. Hala yapılması gereken çok şey var. Biz burada bence aldığımız en doğru karar uygulamayı mükemmel hale getirmeyi beklemeden, uygulama hatalıyken bile birçok atılımı gerçekleştirdik. Ben mesela biraz daha yapı olarak kontrol freak bir insanım ve hep tartışması yaşardık bizim yönetim toplantılarında. Ekip diyor ki işte eşim başında o dönem projeyi. Erkut diyor ki hemen lansman haftaya arkadaşlar, Galatasaray lansmanı yapacağız, her şey hazır. Ben diyorum ki hayır, en az 2 ay. Bana 2 ay ver, şunları şunları düzeltelim. İşte arayüzde şunları değiştirelim. Ürün şöyle iyi olsun, SMS serverlarını taşıyalım işte falan. Ya, kafamda bir şey var, her şey mükemmel olsun, öyle başlıyor. Dedim ki sen bunu beklersen o 2 ayı. Birincisi o müşteriyi kaçırıyorsun o süre içerisinde. İkincisi çok hızlı yol alman lazım. Çok hızlı tüketen bir topluluk. Ve hatta zaten böyle aslında kararları hızlı alarak ben büyüdüğünü düşünüyorum. Tabii ki bu hiç o dönemlerde kullanıcı kaybetmedik mi? Kaybettik. Ocağın 20'siydi galiba. Haluk Levent Ahbap'la ilgili bir paylaşım yapacak. HelpSteps'le ilgili tweet atacak. Bu bizim için çok önemli bir aslında mihenk taşı diyebilirim aslında projenin. Çünkü o tweet'i attığı gibi HelpSteps beta sürümlerinden yeni çıkmış, Android kullanıcıları yeni yeni indirmeye başlamış. Aynı gün zaten 60 bin download oldu bir saat içerisinde ve uygulama çöktü.
Eyvah.
Çünkü niye hazır değildi? Tabii SMS server çöktü. Şimdi düşünmemişiz aslına bakarsan. Beşiktaş lansmanında da aynı şeyi yaşadık. Orada uygulama çökmedi ama SMS serverlarında hani biz bir yandan Turkcell'le konuşuyoruz, SMS sağlayıcılarıyla konuşuyoruz. Büyük bir kriz var. Ben canlı yayındayım bir yandan. BCK TV'de tüm gazeteciler bizimle beraber falan daha için çalışıyoruz.
Bu uygulama çalışmıyor. Şimdi bu bir anda tabii bir anda yüklenme oluyor uygulamanızda. Storelarda birinci sıraya çıkmışsınız. Bütün hani herkes yani magazin tarafı müthiş, böyle acayip gururluyuz hepimiz falan ama arka planda yaşadıklarımı ben biliyorum. Uygulama çalışmıyor. <laughs> Yani anladın mı?
<laughs>
İnsanlarda artık profesyonel bir havada yaratmak istemiyorsunuz. Ama inanın biz bunları yaşadık mı? Yaşadık. Peki ben bunun ürünü daha iyi hale getirip bu lansmana çıkabilir miydim? Çıkabilirdim. O halde o lansman o zaman olmazdı. Yani çünkü ülkede her şey o kadar hızlı değişiyor ki Türkiye'de. Ya bir an önce yapmanız lazım yapmak istediğiniz şeyi. Yani şu an tabii ki artık biraz tabii o tarafları geçtik. Daha fazla tecrübe edindik. Şimdi yakın zamanda planladığımız bir isim vermeyeyim, daha sözleşme imzalamadım ama İspanya'da bir lansmanımız olacak, bir kulüp lansmanı.
Çok iyi. Çok iyi.
Onun öncesinde şimdi aslında Mart sonuydu ama bu depremle beraber öteledik, Ağustos'a bıraktık. Bu hemen yarı sezonda başlatacaktık anlaşma kampanyamızı. Ama şimdi Ağustos ayına aldık. Biz de şimdi aslında bir yandan da rahatladım. Şimdi Ağustos'a kadar vaktim var. Uygulamanın hem büyük seçeneklerini geliştireceğim. Üründe de iyileştirmem gereken daha çok şey var. Çünkü neden global pazara açacak? İlk yaptığım hataları artık yapmıyor olmam lazım. Ama belki MVP'de böyle yapmasaydım şu an bu tecrübeyi edinmemiş olacaktım. Şöyle bir cümle okumuştum. Girişimci sanıyorum. Steve Blank'in şöyle bir cümlesi var. Bir MVP ucuz bir ürün değildir, akıllı bir öğrenim şeklidir demişti. Gerçekten öyle. Aslında ucuz bir ürün değil. Biz de zaten ucuzla kaçıp yapmadık bunu ama benim için çok iyi bir öğrenme şekli oldu diyebilirim.
Çok güzel anlattın bence ve güzel de bir sözle aslında bitirdin oradaki özetini. Ben şunu merak ediyorum. Dedin ya yorumları her gün takip ediyoruz. Ya da işte bir ekip arkadaşımız var, buradaki süreci ve müşteriye cevap kısmını nasıl iyileştirebiliriz? Buradaki bilgilendirme kısımlarını nasıl geliştirebiliriz diye. Ben eskiden yani uygulamanın ilk zamanlarından aldığım gerçekten seni hayal kırıklığına uğratan ya da eyvah ya bu yorumları görmeseydim keşke dediğin yorumlar var mı? Bunları merak ediyorum.
Ya tabii olmaz mı? Yani hatta şöyle bir YouTube <laughs> isterim.
Paylaşmak ister misin?
Bizim şöyle bir YouTube serimiz vardı. Biz Helpsteps'e gelen komik, çok eleştirel, çok güzel, çok kötü yorumların hepsini bir kağıda yazdık. Bunların hepsini bir fanusa attık. Bayağıdır yapmıyoruz. Hatta iyi hatırlattın, yapalım onu. Kendi ekibimiz işte kreatif ekip bize bir kurgu hazırladı. Oturduk şeyden soru çekiyoruz. Soruları çekiyoruz ve anlık yanıtlıyoruz. Soruların hiçbirini ben bilmiyorum yayın sırasında, kayıt sırasında. Arkadaşlar ekipten seçmişler. Tahmin ediyorum hangi soruların çıkacağını. Çünkü bazılarını böyle ekipte duvarlara falan astık. O kadar güldüğümüz sorular oluyordu bazen. Bu soruları açıyoruz, okuyoruz ve cevaplıyoruz o sırada. Yani çok farklı şekilde. Bir de çok güzel geliyor. Hatta iyi ki varsın. İşte senin sayende artık para harcamadan bağış yapabiliyoruz. İşte bu müthiş bir duygu. Çok teşekkürler vesaire.
HelpSteps, Allah seni bildiği gibi etsin. Günlerdir yürüyorum. Adımlarımı dönüştüreceğim ve reklam gelmiyor. Tam reklam geliyor, adımlarımı dönüştürüyorum. Bu sefer adımlarım kaybolmamış oluyor. Nasıl oluyorsa bunu ben de bilmiyorum. Senin işte kaç arkadaşıma uygulamayı indirmiştim ama şimdi çok pişmanım falan, böyle bir mesela yorum. Bir tanesinde diyor ki HelpSteps, ya bunu hiç unutmayacağım ya, bu çok acayipti. Bu uygulamanın arkasında acaba Nurettin Nebati gibi biri mi oturuyor? Çünkü her versiyonda daha iyi olacak diyor ama hep daha kötü oluyor.
<laughs>
Çünkü insanlar sürekli sorular soruyorlar, diyorlar ki uygulama ne zaman düzelecek? Yani benim adımlarım sayılmıyor. Hemen bizim ekip hemen sabit bir cevabımız var. Önümüzdeki hafta atılacak yeni güncellemeyle beraber bu sorunların tamamının düzeleceğini düşünüyoruz falan ya da hani bu minvalde bir cevap atıyoruz. Kullanıcı ilk beklentisi giriyor. Hala da böyle silmemiş uygulamayı. Yani hani adımları sayılmıyor Android cihazda. Bu hata muhtemelen bizden kaynaklı ya da kullanıcıdan kaynaklı falan bilmiyorum ama ısrarla da silmemiş uygulamayı. Yani kullanmaya devam ediyor ve bekliyor ne zaman çözülecek bunu hepsi. İstediklerine de ulaşamamış anladığım kadarıyla, sonra böyle bir yorumda bulunmuş. Ondan sonra bir tane şey yorumu vardı, Instagram'dan gelmişti. Bize şey çok gelir. HelpSteps bir dönem ben sosyal medya başında da ben varım o zaman yani dedim ya, 3 Instagram'da gelen postları repost ediyorum, story yapıyorum, bağışını paylaşıyorum falan. Biri yazdı DM'den, Edwin yalvarırım bugün benim bağışımı paylaş diye. Ondan sonra dedim ben de atlamışım herhalde, paylaşmamışım onu. Ondan sonra ertesi tekrar yazdım. Paylaştım. Lütfen bugün şunu paylaş çünkü sevdiğim kız sizi takip ediyor ve adım bağışı yaptığımı görmesini istiyorum. Şimdi tabii dedim paylaşalım. Sonra arkadan bir yorum hani ekip arkadaşlarımdan WhatsApp'a attım arkadaşlar bunu böyle paylaşacağız bugün bilginiz olsun diye. Hani yürümeyi yanlış anlamış arkadaş. Yani yürüme platformu diye yani çok yanlış anlamış dedik kendi aramızda. Bu ve bunun gibi aslında hala daha geliyor. Çok sert eleştiriler de alıyoruz tabii. Bu bir gerçek. Bu her muhtemelen girişimin başına geliyordur. Bir de sonuçta son kullanıcıya dokunan bir iş yapıyoruz. Herkes aynı anda memnun etme şansımız yok. Çok güzel yorumlar olduğu gibi çok sert eleştiriler de oluyor. İlk etaplarda çok üzüldüğüm zamanlar da oluyordu. Batuhan hani çok yani niye yanlış yaptık? Keşke böyle yapmasaydık. Çünkü yapı olarak da biraz şeyim, özellikle bağışın yerine ulaştığını gösterme konusunda verdiğim çabayı bu projede hiç yani bak hiçbir noktada vermedim, onu söyleyeyim. Çünkü benim için kullanıcının uygulamaya eklenmesi, attığı adımın gerçekten bir değere dönüştüğünde o değerin fazlasının, hani biz zarar etsek bile, şirket zarar etse bile o bağış mutlaka yerine ulaşıyor göstermeye çalışmak benim halen daha en çok enerjimi alan kısım diyebilirim.
Tabii çok önemli aslında çünkü birçok bu insanın iyilik noktalarına dokunan iş ya da belli hareketler sonrasında kötü sonuçlar veya bilinmeyen sonuçlar ortaya çıktığında insanlar hayal kırıklığına ya da güven kaybına yol açıyor. Bu konudaki hassasiyet senin dediğin gibi çok önemli ve ilk andan itibaren kanıtlanması gereken bir şey ki sen bunu kanıtlamışsın ve bu sayede de kullanıcıların aslında sadece senin reklamların ya da senin satış pazarlama operasyonun dışında da sürekli olarak sana müşteri kazanmışlar, eşini dostunu davet edip uygulamanın kullanıcı sayısını arttırmışlar bence. Gözde, eklemek istediğin başka konular varsa istersen çok hızlı bir şekilde senden dinleyelim ve sonrasında toparlayalım istiyorum. Var mı eklemek istediğin bir şeyler?
Öncelikle çok teşekkür ederim Batuhan. Hani ben uzun süredir bu yönünü hiç konuşmamıştım. Çünkü genelde HelpSteps'in dediğim gibi daha magazinsel boyut üzerinden konuşuyoruz, anlatıyoruz. Tabii ki projenin o kısmı çok kıymetli. Şu an globale açıldığımız bir süreçteyiz. Birçok girişimci belki dinleyecek ya da girişimci adayı dinleyecek bu podcast'i. Burada şöyle bir durum var. Evet, bir ürün çıkartmamız çok önemli ve bu ürünü çıkartırken de product market fit'i yakalamak gerçekten çok önemli. Benim şansım burada buydu. Şu Türkiye pazarında bunu çıkartırken bu pazarda zaten çok büyük bir açık vardı. Pandemi dönemiyle başladığımızda insanların sokağa çıkın yürüyün diyemiyorduk belki ama kapalı alanda adım sayan bir uygulama ve insanların dijitale bu kadar bağlandığı bir dönemde yine dijital bir uygulama üzerinden bağışa da çok ihtiyacımız olduğu bir zamanda para harcamadan bağış yapıyor olması halen daha bence çok yani product market fit'i çok iyi yakaladığımızı gösteriyor. Çünkü global pazarda da gittiğim birçok ülkede, konuştuğum markayla, konuştuğum STK'larda bu işin halen daha çok büyük bir açığı olduğunu gösteriyor. Bu tabii benim biraz daha product'ın tarafındaki şanslı olduğum taraf ama şanssız olduğum tabii ki çok yönde var. Bu iş zor bir iş. Zor bir girişimle başladım ben bu girişimcilik hikayeme. Bu benim ilk ürünüm HelpSteps ama son olmayacak. Çok güzel fikirlerim var. Projeyi bir noktaya getirdikten sonra inşallah yeni ürünlerimi de çıkartmayı, yeni ürünlerimi daha profesyonel ve daha tecrübeli bir şekilde çıkartmayı arzu ediyorum.
Ya bundan hiç şüphem yok. Zaten iş tecrübesi olarak da hem ekibin hem senin anlatımından gayet tecrübeli olduğunuz ve gelişen beklenmedik durumlara karşı hareket edebildiğiniz çok aşikar. Ben de çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Çok keyifliydi ve dürüstlükle açık açık her şeyi anlattığın, <laughs> özellikle de kullanıcı yorumlarında <laughs> gol yediklerinizi bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
MVP serisinin 5. bölümünde Gözde ile beraberdik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.